Başkalarının yanında da tümüyle yalnızdı, aklın ötesindeki alanlar gibi. Bence günümüzün aklı ortaçağın dünyanın düz olduğunu söyleyen aklına benziyor. Bunun çok ötesine geçerseniz deliliğe vardığınız sanılır. Ve insanlar bundan çok korkar. Bence delilik korkusu bir zamanlar insanların, dünyanın kenarından aşağı düşmekten duydukları korkuya benziyor. Ya da kafirlerden duyulan korkuya. Çok yakın benzerlik bunlar. Fakat bizim eski, dünyayı düz sanan geleneksel aklımız, sahip olduğumuz deneyimler karşısında gittikçe daha yetersiz kalıyor, bu da çok yaygın bir karmakarışıklık duygusu yaratıyor. Sonuç olarak, gittikçe daha çok sayıda insan saçma sapan düşüncelere takılıyor, büyücülük, gizemcilik, uyuşturucu ve benzeri bağımlılıklar, çünkü klasik aklın, kendi bildikleri gerçek deneyimlerin yanında yetersiz kalacağını sezinliyorlar. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın, beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.